Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan yaşlı bir çiftçi vardı. Çiftliğinde her zaman sıradan tavuklar yetiştirir, yumurtalarını satar ve geçimini böyle sağlardı. Ancak bir gün tavuklarının yumurtlama verimini artırmak için eski bir kitaptan öğrendiği gizemli bir ritüel denemeye karar verdi. Ay ışığıyla dolu bir gece, çiftçi tavuk kümesinin ortasında, elinde kitaptaki talimatlara uygun birkaç bitki ve taşlarla bir çember çizdi. Ritüeli uyguladığında tavukların üzerinde tuhaf bir ışık belirdi. Tuhaf bir büyü etkisi altına girmiş gibi tavuklar aniden olağanüstü bir şekilde altın renginde yumurtalar bırakmaya başladılar. Çiftçi bu gizemli dönüşüm karşısında gözlerine inanamadı. Tavuklar sadece altın yumurtlamıyordu. Yumurtlama sıklıkları da artmıştı. Ancak çiftçi bu mucizenin bir bedeli olabileceğinden korkuyordu. Bir gece tavuklar konuşmaya başladı. "Bu büyü senin dileğin ama her mucize sıradanlığa döner" dediler. Büyü sonsuza kadar sürecek miydi? Çiftçi bu gizemi çözmek için bir yol aramaya koyuldu ama bir yandan da tavuklarının altın yumurtlamasından faydalanıyordu. Ancak her altın yumurtada gizli bir sır mı vardı? Yaşlı çiftçinin tavukları hem köyün efsanesi hem de herkesin dilinde dolaşan bir gizem olmuştu. Yaşlı çiftçi tavuklarının altın yumurtladığı o geceyi unutamıyordu. Başlangıçta bu mucizenin keyfini sürmeye karar verdi. Tüm köy altın yumurtlayan tavukların hikayesini duydukça insanlar çiftlikten yumurta almak için sıraya girmeye başladı. Çiftçi artık bir servet kazanıyordu ama içini bir huzursuzluk kemiriyordu. Her sabah kümesten çıkan o parlak, altın yumurtalara bakarken tavukların konuşmalarını ve büyünün sonunun ne olacağını düşünmeden edemiyordu. Bir gün çiftçinin torunu bu gizemli durumu fark etti. Küçük kız, tavukların normalden daha sessiz olduğunu ve sanki yorgun düştüklerini fark etti. Çiftçiye tavukların çok çalıştığını ve bu durumun sağlıklı olmadığını söyledi. Fakat çiftçi altın yumurtaların cazibesine kapılmıştı. Her gün daha fazla altın yumurta topladıkça bu zenginlikten vazgeçmenin ne kadar zor olduğunu anlıyordu. Ancak bir gece ay ışığı yine parlarken tavuklardan biri aniden bir altın yumurta yerine gri, parlak olmayan bir yumurta bıraktı. Çiftçi bu garip yumurtayı eline aldığında içinden bir fısıltı duydu. Büyü bozuluyor, zaman daralıyor. Ertesi sabah tavuklar artık altın yumurta yapmayı bırakmıştı. Bunun yerine yumurtalar her zamanki beyaz kabuklarına dönmüştü. Fakat içleri bomboştu. Çiftçi panikledi ve tekrar kitabı aramaya başladı.
Kitapta büyünün devam etmesi için bazı kurallar olduğunu fark etti. Bir sayfada "Açgözlülüğün bedeli sonsuz zenginlikten daha ağırdır" yazıyordu. Çiftçi bu gizemin derinliklerine inmeye karar verdi. Bir bilgeyi bulmak için köyden ayrıldı. Yollarda geçirdiği günler boyunca tavuklarının ve altın yumurtalarının düşündüğünden daha büyük bir sırrı taşıdığını anladı. Yolculuğu sırasında karşılaştığı her kişi ona farklı ipuçları verdi. Bir çoban, tavuklarının aslında büyülü bir soyun kalıntıları olduğunu söyledi. Bir şifacı, altın yumurtaların tavukların ruhlarından bir parça taşıdığını iddia etti. Çiftçi her duyduğunda şaşırıyor fakat sırrın tam olarak ne olduğunu çözmeye bir türlü yaklaşamıyordu. Aylar süren arayışın sonunda çiftçi sonunda bilgeye ulaştı. Bilge, "Altın yumurtalar sadece saf niyetlerle ortaya çıkar. Eğer tavuklarına sevgi ve ilgi göstermezsen onların ruhu yavaşça solacak ve büyü geri dönecek. Altın yumurtalar senin açgözlülüğünü değil, tavuklarının mutluluğunu temsil ediyor," dedi. Çiftçi, köyüne geri döndüğünde artık zenginlik peşinde koşmak yerine tavuklarına daha fazla özen göstermeye başladı. Onlarla ilgilendikçe tavuklar tekrar altın yumurtlamaya başladı. Fakat bu kez çiftçi bu mucizeyi dikkatlice korumaya kararlıydı. Altın yumurtaları satmak yerine sadece köyde ihtiyaç sahiplerine dağıttı ve tavuklarıyla arasında kurduğu bağ sayesinde köyde altın yumurta efsanesi yüzyıllar boyunca anlatılmaya devam etti. Ve böylece yaşlı çiftçinin hikayesi altın yumurtaların gizemini çözmek yerine gerçek zenginliğin sevgi, anlayış ve paylaşımda yattığını öğreten bir ders olarak nesilden nesile aktarıldı. Devamı koyden haber nokta com'da.